Benim kocam bir şahane, şahane. Kocam evde hep bana yardım eder. Asla yan gelip yatmaz canım kocam. Sinan sen...
Ha, ha, öyle, öyle.
Sen?
Ne yaptın ki?
Kuşumla ben sarıyorum.
Kuşum kuşum deyip kilitli her şeyi.
<clears throat> Sinan salonda gerçekten yatıyorsun bugün. Kocam, kocam. Dünyanın en iyi kocası benle sarma saracak kuşum. Çillik
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Çillik aşiretinin başkanı.
Ben Reis Sinan Kaya, bu Cansum Kaya, yeni karım.
Yeni karım.
Yeni karım derken, dur bir dakika, yeni ilk karım. İlk karım, tamam yanlış oldu.
Yeni karım dedi.
<laughs> Yani yeni karım.
Sinan ne diyor?
Pardon, ilk çekimimiz ya. Biz normalde TikTokçuyuz ama artık YouTube'a başladık. Bu bizim ilk YouTube vlogumuz.
Evet arkadaşlar, şimdi sarma saracağız inşallah. Sen en iyi koca olarak sarma saracağını söyler misin lütfen?
Evet, beraber sarma saracağız. Bu bizim ilk vlogumuz ve sarma saracağız. Karımla beraber. Daha yeni evlendik. Bu arada nikah yaptık. Düğün de şeyde, Haziran'da inşallah. Antep'te. Bu arada ben Antepliyim.
Antep'in hanımları.
Yok.
Karım da Urfalı ama Ankara'da oturuyoruz.
Arkadaşlar yasaklanan <laughs> reklamlar.
YouTube vlogu. Yasaklanan YouTube vlogu. Yürü gel.
Nasıl
Gel yürü. Evet, şu an sarma içini hazırladı Cansum. Bu sarmarın içi. Bu yarpak. İleyenler var, sepetler var, yarpak var.
Yarpak Görüyorsunuz.
Evet, Antep'te bizim mahallede böyle yarpak satarlardı. Yarpak var, yarpak var diye mahallede geçiyorlardı teyzeler.
Sinan, senin çok güzel karın var.
Evet.
Sinan, sen beni çok seviyorsun.
Çok.
Hı. Kocam, kocam, dünyanın en iyi kocası benle sarma saracak kuşum. Bana her şeye yardım ediyor. Çünkü o benim bir tanecik canım kocam, kocam. Sinan, ben parmak gibi sarmıyorum, haberin olsun.
Nasıl edecek şimdi?
Sinan.
Ha.
Ben biraz tombik sarıyorum, ekli ya, bu daha güzel oluyor.
Tombik derken?
Böyle.
Bu arada şu iç tarafını dış tarafını bilin değil mi?
Nasıl bilindiğimi?
Bilin değil mi?
Biliyorum tabii böyle.
Yani bu bir tarafı iç bir tarafı dış ya.
Sinan biliyorum, ilk defa mı sarma sarıyorum aşkım ben?
Ne bileyim ben.
Sinan sen ben sanki ilk defa sarıyormuşum gibi
Ben de bunun yağı dibine gitmedi mi şimdi? Ananı
Bip.
<clears throat> Bip.
Elit YouTuber'ım benim. Elit kocam. Elit kocam. YouTuber'ların kralı kocam.
Biz şimdi YouTuber olacak değil mi?
Sinan, biz YouTuber olursak kuşum. Herkes olur.
Aynen aynen.
Va.
Herkes YouTuber mu olur?
Evet kocam.
Bizden görüp mü?
Hayır, biz olabilirsek yani.
Sinan ne yapıyorsun?
Yapıştırayım.
Dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle dolayıp.
Nasıl yapışıcı başka?
Sinan öyle sarma mı sarılır? Sinan saçma bırak.
Aa, on numara işte.
Bırak sen yapma.
Bak.
Kafayı mı yedin? Bir de oraya koy.
On numara oldu.
Sinan hayır.
Bu neydi lan? Niye beğenmeyin?
Yalamadan koy.
Yalamazsan nasıl yapışsın? Sarma sarmayı bilmeyin. Ben gördüm TikTok'ta akımda böyle yapıştırıyor.
Sinan. Akım mı çekiyorsun şu an kocam?
Tamam akım değil de böyle sarılıyor. Başka nasıl sarılıyor?
İnanamıyorum sana şu an ya. Gerçekten. Sarma saralım dediğinde gerçekten saracağını zannetmiştim.
Sarayım ya işte.
Antep sporum benim.
Daha nasıl sara? Heh, yalamadım. Ha yapışmıyor. Ha yapıştı lan.
Nasıl yapışmıyor?
Şuraları yapışmıyor.
Yapışır yapışır.
Heh. Ha bak ben oldu mu?
Evet. Sinan onun uçlarını koparmamız lazım ya. Sen koparsan bana, koysan aslında iyi olur. Ben de bir yerde sarsam. Sinan. Sinan.
Tamam bence bunu kesecek, bu böyle olmuyor.
Sinan ya yaprağı az çıkardım ha.
Tamam bu böyle olmuyor. Onu kesmemiz gerek.
Görüyor musun bunu?
Kesecek kesecek onu.
Kocam, kocam, kocam.
Al şimdi.
Hayır işte sen kes diyorum. Şuraya doldur ki ben de bir yerden sarayım. İkimiz de aynı işi yapmayalım.
Niye?
Sinan sen etli sevmiyordun benim için.
Al ben sana da vereyim bir de.
Sinan sen etli sevmiyordun benim için etli sarma yiyeceksin.
Evet. Vallahi yemem de senin için yerim.
Kocam benim için her şeyi yaparsın. Sinan sen benim için her şeyi yersin. Evet arkadaşlar minnoşlarım. Kocam dünyanın en iyi kocası. Kamera arkası.
O neydi lan? Bunu çocuklar izliyor ya.
<laughs> Sen bana sabahtan beri yapmadın, bırakmadın.
Çocuklara. Bak.
<laughs> Benim kocam bir şahane, şahane. Kocam evde hep bana yardım eder. Asla yan gelip yatmaz canım kocam. Kocam, kocam. Ne yapıyorsun? Sinan sen yardım istiyorsun.
Hayır.
Sinan sen... Sinan evleneli daha bir ay olmadı. Sen yardım istiyorsun Sinan.
Hayır.
Sinan ben sana ellerimle sarma içi hazırladım. Sen bunu çok seveceksin. Bana daha çok aşık olacaksın.
Öyle mi inşallah? <laughs> Bir saattir. Dört tane sardım. Bundan sonra ha buradan alsana. Ucunu kestim.
Sen ucunu, o zaman Sinan sen ucunu kes, fazla kesme, yırtıyorsun.
Ya tam dibinden keseceksin. Yoksa o orada nasıl olacak? Öyle olmaz ki.
Olucu olucu nasıl olucu?
Ha bak tam dibinden keseyim. Ya böyle bu ne ya?
Sinan düzgün kes minnoşum.
Ah.
Bu dibini kesme de hiç güzel değil. Dibini kesip koysalarmış.
Öyle olur mu aşkım?
Dibini kesip satmıyorlar mı?
Satmıyorlar. Sinan ben de Antepli oldum artık. Antep şivesi konuşayım.
Ne sen Antep şivesi konuşun artık. Konuş. Antep şivesi konuş.
Donucuk.
Bir şey at aklıma geliyor.
Ne geliyor? Sinan. Sinan sen... Sinan sen... Sinan sen beni...
Bak.
Sinan.
Bak.
Sinan ben bugün yumurta kırdım kafamda.
Ceza mı yaptın?
Ceza yaptım Sinan. Sinan ben güzel sarıyor muyum?
Çok iyi de niye o kadar uzun ben bilmeyeyim ki sen minik minik yapmayı bilmiyor musun ya?
Minik ne yapayım aşkım?
Minik niye yapmayın yani sarma dediğim böyle löp ağzına atacaksın.
Tamam, niye? Tamam da atıcım da yaprak büyük ya atıcım.
Yaprağı büyüğü olsan olur küçük yapabilirsin.
Sinan sen hiçbir şey beğenmeyin. Sinan sen benim gibi karı bulmuşsun bir de beğenmeyin.
Beğeneyim beğeneyim. Mesela.
Ay karı değil hanımefendi.
Aa bir tane küçük buldum. Al küçük yap hele. Al. Ya bu yaprakları küçük alaydın. Aa bir tane daha küçük lan.
Sinan ben almadım. Hando'nun çilik bahçesinden geldi bunlar.
Çilik bahçesi ne? Bak bu YouTube.
Hando'nun bahçesinden geldi. Hando'nun bahçesi. Handan'ın bahçesinden. Ben bunu çekeceğim diye burada para kazanamıyorum şu an. Atın kız bir şeyler sizde.
Eşim TikTok'ta dilenci de arkadaşlar.
Sensin la dilenci.
Yani YouTuber benim.
Ha, benim Mercedes'im var.
Benim karım TikTok'ta dilenci.
Ya sensin dilenci.
Ben YouTuber'ım. Benim TikTok'la hiçbir bağlantım alakam yok.
Sinan senin dilin ağzına ağır geliyor Sinan.
Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Görüyorsunuz hiçbir şekilde konuşma hakkım yok. Her şeyim elimden alınmış.
Sinan sen kendine yeni karı bulacaksın herhalde.
Bak gördüğünüz gibi psikolojik şiddet, baskı her şey mevcut.
Sinan sen kendine yeni karı bulmak istiyorsun.
YouTube'un kitlesi çok farklı biliyorum. Kendisi bilmiyor, öğrenecek zamanla. Kendisi YouTuber değil, ben YouTuber'ım. Evet arkadaşlar.
Ay zıkkım. He he. Görüyorsun karısını kötülüyor. Bugün karısını kötüleyen
Yarın vurdurur mu ne?
<laughs> Vurduruk. Sinan bu değişik bir tip oldu ya.
O zaman ben zaten saramayayım. Ben onları keseyim sen yap.
Tamam o zaman sen kes de ben sarayım.
Tamam mı? Tamam.
Nakitledi gördün mü? Beraber saracağız dedi.
Ya sen deyin ucunu kes deyin. Ben kaç tane elim var?
Tamam, ucunu kes.
Hangi birini yapayım? Birini söyle yapa yani ne şekil yapayım? Aa ben buldum. Bak ne diyeceğim bilin mi?
Hı.
Bak bir dakika. Bak şimdi bu yarpa ya. Bak.
Hı.
Şurası var ya.
Hı.
Buraya da bunun burası kadar şey koyucun. Bak hele bak.
Hı.
Burası kadar şey koyucun. İç koyucun.
Ne koyacağım?
Sonra sardın ya bunu buraya kadar. Şurada katladığında bu eşit oluyor. Ayıktın mı? Bak dediğimi anladın mı? Bak. Bak bak. Burayla aynı şeyde yapayım. Hizada.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Hiçbir şekilde dinlemiyor ya.
Ya önemli şu an sarma yapıyorum.
Sana ben sana bir şey üreteyim. Bir püf noktasını göstereyim.
Tamam da içi güzel olmazsa püf noktasını ne yapayım?
Al. Kötü oldu bu.
Sanki tuzlu olacak diyorum.
Neyse tamam.
Tuzu gider mi?
Gider gider tuzu.
Yaprak biraz tuzlu çünkü.
Pişince. Ya zaten yaprak tuzlu, salça tuzlu, sen tuz attın. Bunları sen daha önceden hesap etmen gerekiyor. Ver onları bana.
Yaprağı suya koydum.
Ver bana onları. Şunu yapabilirsen yap.
Bu ne Sinan? Bunun neresini yapayım?
Dur bir dakika ben sana yaprakları şey Dur şu kazan ne burada ya?
Bu ne kurban olayım ya? Ne güleyim?
Bir şey bilmiyorum ne yayında bir şey yazıyorlar ona gülüyorum.
Sinan sen bana aşıksın diye mi yardım ediyorsun?
Evet.
Yoksa sen mesela başkasıyla evli olsaydın eder miydin?
Eşimle evlendim. Seni seviyorum ve eşime yardım ediyorum. Evet.
Nasıl yani?
Yani seni sevdiğim için seninle evlendim. Sevdiğim kadına da yardım ediyorum yani.
Sinan.
Ne var bunda? Bu sarma işi zor ya.
Sinan. Sen benden başka kimseyi sevmedin.
Hı.
Sen bir tek beni sevdin doğduğundan beri.
<laughs> Evet.
Tamam. Kocam, kocam, kocam. Kocam. Ben kocama aşığım, çok seviyorum.
Yayında Sinan Düşme yazıyorlar. Dezgah.
Nasıl tezgah?
Dezgah. O değil de normalde bunun içi yenirdi de et var. Ben yiyesim gelmiyor ya.
Vallahi çok güzel oluyor Sinan, bir ye bence. Bir dene.
Ben yemem.
Tencerenin altına yaprak koy aşkım.
Ya her şeyi de ben yapayım o zaman.
Peki Minnoş'um sen ne yapıyorsun? En büyüğünü ben yapıyorum şu an zaten.
Ne yaptın ki ne?
Kuşumla ben sarıyorum.
Kuşum kuşum deyip kilitli her şeyi.
Bu...
O değil de ben acıktım ya.
Ben de sanki ya.
Ya ne yiyecek?
Ve bütün yemekleri de döktüm. Döktürdün yani.
Çorba da mı yok?
Çorba var.
Aa çorbayla ben ekmeğe bandırır yerim.
Çorbayı dökme dedin ya.
Tamam hadi ben bunları yapana kadar sen hazırla çorbayı ısıt.
Sinan sarma sarıyorum şu an. Dur bekle biraz saralım.
Tamam komşu mu yapacak? Çorbayı yap da yiyek.
Komşu ne alaka?
Tamam acıktım ben.
Sinan.
Aç aç çalışamayayım ben.
Sinan ama hevesimi alıyorsun ya.
Hevesini niye alayım gülüm, bir çorba ısıtacağım ya.
Sinan ben sana burada sarma sarıyorum.
Tamam beraber yapayım ya gülüm hani.
Tamam aşkım sen o zaman çorbayı koy ısıt minnoşum.
O neydi lan?
Ben de sarayım bitsin bu. Nasıl o neydi lan?
E o zaman sen yap bitir o zaman, ben gideyim. Çorba yapayım ya.
Nereye gideyim? Ben de çorba içeceğim.
Benim oğlumu kurtarın.
Bensiz mi çorba içeceğim? Benim karnım açken sen nasıl çorba içeceksin?
Yo yo gülüm sen tamam.
Sinan yırtıyorsun.
Ben aç değilim. Doydum ben.
Ya yapıyorum sus ya, şu elimdeki bitsin.
<clears throat>
Sinan salonda gerçekten yatıyorsun bugün. Bugün salonda yatıyorsun.
Ne dedim, bir şey demedim ya.
Sen durmuyorsun gene.
Allah Allah, zafer benim diye güldüm, ne var?
Zafer gülüşü yapıyorlar gene.
Bu yaprak da o kadar çok gelmiş ya.
Tamam da bu çok ama biraz daha mı yaprak ıslatsam Sinan?
Gülüm ya, onu da dolma yaparız. Şey diğer. Kuru dolma falan var ya.
Ama siz yaprak sarması seviyorsunuz.
Seviye. Yani tamam o zaman hepsini yaprak yapak. Daha sığacak mı ona?
Arkadaşım suya koymam lazım. Bu var buna.
Ona mı koyacaksın? Yalnız onun dibine yapışır, dibine kaşık maşık koy dibine.
Yapışmaz aşkım. Rahat ol sen. Ben yaparım.
Yapışır.
Yapışmaz.
O zaman yağ sür dibine.
Ya yapışmaz, her zaman yaptığım şey yapışmıyor.
Peki.
Yaprak koyunca yapışmıyor.
Tamam. Koydun mu yaprak?
Koyuyorum şu an.
He, tamam aferin. <clears throat> Akıllı kız ya, ben daha önce onu hiç düşünmemiştim.
Bu arada buzlukta kemik var ha, onu çıkartıp altına kemik mi?
Yok gülüm sağ ol, Allah rızası için etli sevmeyeyim diyeyim, hala yok kemik koyuyor. Et koydu, içi et dolu zaten. İçine 400 gram dana kıyma koydu. Hala daha kemik değil. Daha suyuna da şey...
Sen nasıl da Anteplisin ya?
Ben etli sevmeyeyim, ben zeytinyağlı seveyim. Etli böyle donuyor, sevmeyeyim onu. Arkadaşlar bu yedek dolap. Asıl dolap orada. Dolap boş değil. Bu yedek dolap. Bunda öyle ıvır zıvır var. Yayına dolap boş yazmışlar da. Evet dolapta bir şeyler yok. Hadi bir şeyler atın hediye yürü. Hediye atın da alak. Pardon YouTube unuttum. Evet Cansum hediye istiyor. <clears throat> Ben YouTuber'ım. Ben normalde anlamıyorum. Bu TikTok'tan da işte buradaki yayıncılar hediye falan istiyor. Benim alakam yok asla.
He he.
Sinan yalıyor mu?
Yalıyor muyum gülüm sence?
Allah'tan korkun ya.
Sinan kimse daha bizim evimizden bir şey yemez sen böyle yapıyorsun.
Yalamam ki, niye yalayayım ya? Yo ne yalayacağım ya?
Yalamıyorsun zaten. Biliyorum yalamadığını.
Yalamam ben, sen merak etme.
Sinan!
Vallahi yalamadım ya. Ne yalayacağım ya? Tövbe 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 tövbe, Allah affetsin, Allah affetsin. Dil atmak başka, yalamak başka.
Sinan.
Allah çarpacak şimdi, tövbe estağfurullah. Daha bir de yemin ettim ya. Neyse Allah affetsin. O nasıl bir yemek getirme şekli lan?
Bugün beni sınıyorsun da hadi bakalım. Hadi bakalım Sinan Kaya.
Ne olacak, ne diyeceksin yani?
Hadi Sinan Kaya.
Farz et ki senin ne diyeceksin?
Yayında iyi sataşıyorsun bana, o yayın kapanır ha.
Biri duysa yanlış anlar. Benim şu an YouTuber'ım burada kılıbık zannedecekler. Ben kılıbık değilim. Şey yapıyor, şekil yapıyor. Yayını açık ya ondan. Siz rahat olun. Yoksa masaya koydum mu?
Masaya koyma aşkım. Tamam? Masaya koyma. Tamam kuşum.
Ayık olun yani, siz rahat olun. Paşa gözünü seveyim ya. Lütfen. Aa, bu da bizim kedimiz. Paşa adı. Ömrümüzü yedi bu. Bana bile gördüğünüz gibi her şeyi yemeye çalışıyor. Şöyle göstereyim. Bak nasıl bakayım. Yani ninja gibi bir şey, ninja kedi. Paşa senlik bir şey yok kardeş. Gidip mamanı ye, yürü. Yürü hele paşa.
Sarma arasında çorba içiyoruz gerçekten. Bizim gibi bir aile asla yok. Sarma tahtasının üstünde.
Bu arada bu tarhana çorbası çok güzel yapmış.
Şu an çekiliyoruz kuşum. Afiyet olsun aşkım. Kocam yarasın. Yarasın kocam.
Sağ ol gülüm.
Kocam o kadar yaprak sardı ki, o kadar acıktı ki anlatamam.
Dalga mı geçin yani?
Yok kuşum estağfurullah kocam. Sana nasıl dalga geçeyim? Çarpılırım.
Aferin.
Öyle kalırım. Öyle kalırım.
Haşa, haşa de.
Teşekkürler.
Haşa de.
Çarpılırım söyle.
Haşa, nasıl dalga geçerim?
Olurum.
Kralım de.
Gerçekten.
Oğlum ben yanlışlıkla çöpleri buna atmışım.
Sinan!
Ne bileyim benim. Neye bir şey yok. Ne var Sinan?
Sinan çok hiç koyuyorsun yazmışlar.
Kesin lan.
Kofik! Bu işin duayeni bu adam.
Çok biliyormuş gibi onlar da. Bu işin duayeni benim. Her şeye de karışıyorlar. Ben de. Oh.
Kocam, kocam, kocam. Akıllı kocam. Sinan. Aşkım yapma.
<laughs> Vallahi bir şey yapmadım.
Bir tanem yapma.
Vallahi bir şey yapmadım.
Ben şunu dizeyim Sinan.
Dur seni çeksin dizerken. Hı. Kazana dizi.
Evet, sarmalarımızı dizeceğiz. Tombik sarmalarımızı. Biz tombik sarma seviyoruz. Çünkü ağza gelince daha güzel geliyor. Değil mi Sinan?
Hı hı. Dolu dolu yerken dolu dolu oluyor.
Dolu dolu. Bir de bu etli zaten.
One day later.
Kocam, kocam, kocamla yarım saat önce boşanıyorduk kuşum, şimdi barıştık. Ona sarma sardığım için dayanamadı, sarmadan yemedi diye eve geri döndü, evden gitmişti. Kocam, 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 ben Cansum Kaya, geldim Kaya Kaya.
Falan.
Sarmayı pişirdim, şimdi kocama yedireceğim. Kocam, Sinan gel hadi yedireyim sana sarmayı.
Evet. Balcan da koymuş. Üstünde balcan var. Altında sarma var. Balcanı yaparken çekmedik.
Bu balcan mı?
Balcan işte. Bu balcan değil mi?
Sinan Sinan bu balcan mı?
Balcan işte, balcan değil mi?
Sinan bu balcan?
Balcan.
Tamam.
Evet arkadaşlar, durun şöyle koyak. Burada çekeyim.
Sinan biz fav çiftlik.
Bu da börek.
Niye kavga ettik Sinan? Biz fav çiftlik yani.
Komşu göndermiş. Ispanaklı börek.
Biz fav çift değil miyiz? Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu dolmaları ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Bu dolmaları ben yaptım. Bana yayında makarna yapıyorsun dedikleri için ben Cansum Kaya. Dikkat dikkat. Ben Cansum Tatlı Kaya. Ben bu adamın hem imam nikahlı hem belediye nikahlı karısıyım. Bu benim kocam. Kocam. Benim kocam.
Evet. Çevirme.
Kocam.
Yalnız bu tam oturmuyor da bu nasıl olacak? Dur o zaman şöyle diyeyim.
Bu nasıl duruş Sinan?
Mecbur.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Sinan o havaya kaldırma.
Üstüme sıçrayabilir.
Sinan ne yapıyorsun?
Mecbur çeviricim ya.
Sinan beni mi çeviriyorsun o havaya kaldırdın?
Hadi.
Bir. Sinan korkuyorum.
Hadi sen ileri gitsen.
Sinan korkuyorum ben, bir dakika.
İleri, ileri git, sıçrayabilir. Hadi.
3, 2, 1. Alkış! Şak şak şak.
Gelini, gelini, Antep gelini.
Bunun içinde sarma kaldı.
Sinan dibine mi tutturmuşum? Antep gelini olarak sarmaları yaptım kuşum.
Bunları elimizle alıp yapraklar düşmesin.
Tam yok, dibine tutturmamışım ya, bir şey yok. O şey dibine koyduğum yapraklar onlar.
Hı hı.
Kocam bana bir daha aşık olacaksın. Kocam, kocam, kocam.
O içi çok güzel pişmiş. Soğuk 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 üfledim.
Oha Sinan.
Nasıl piş? İçi pamuk gibi olmuş. Hmm.
Oh, very delicious. Oh my God.
Leziz. Nefis.
Sinan sen karnını orada doyurdun. Sinan gel ağzını öpeyim. Sinan gel. Sinan biraz soğusa daha güzel yenir, haberin olsun.
İşte bu tam istediğim gibi. İçi çok iyi pişmiş.
E Sinan ben sana benimkini ye dedim. Başka bir daha yemezsin dedim. Yalan mı dedim?
Ya yalarım.
Ya.
<clears throat>
<laughs>